Şimdi tütsüleme aşamasında bu tütsüden sonra yıkayacağım güzelce. Bütün o tüylerin yanması gerekiyor. Ve daha sonra eğer temiz bir fırçanız varsa mutfak fırçasıyla da güzelce muslukta yıkayın. Şimdi altını kapatıyorum. Artık yıkamaya geçeceğiz. Şimdi tütsülemeden sonra güzelce yıkadık ve şu kısmını normalde bu şekilde annem alıp atıyor. Ama ben tamamen kesiyorum bilginize. Buradaki yağla tavuk kendini temizliyor, tüylerini temizliyor. O yüzden bu kısmı mutlaka atın. Bu kısımla beraber pişirilmez. Bıçağımızı da kesin. Her zaman kemiklerin birbirinden ayrılacağı kısımdan kesin ki zorlanmayın. Ve şu kısmını kesiyoruz. Dilerseniz bu kısmını da kesebilirsiniz ama ben güzelce yıkadığım için kemiğin suyuna faydasını ve o lezzetini versin diye kesmeyeceğim. Şu şekilde kesiyoruz. Aynı şekilde diğer kolu da yapacağım. Biraz biraz zorlanabilirsiniz. Hele ki tek başınaysanız. Türkçe bozuldu. Şöyle. Aynı şekilde diğer tarafını da parçalayacağız. Dilerseniz bu içindekilerini çıkarabilirsiniz ki ben çıkarıyorum. Şu derisini koparıyorum, bunu bu şekilde bırakıyorum. Ve önemli bir detay daha. Şunlar da atıyorum. Bilginiz olsun ki siz de atın. Belki sevenler vardır ama ilk tavuk hastalandığı zaman vesaire bir şey olduğu zaman buralar çürümeye başlıyor. Bu nedenden dolayı buraları ben atıyorum genelde. Şimdi bir kere suya koyduk ve şimdi bu suyu tekrar dökeceğim ve tekrar üstüne su koyacağım. Daha sonra pişme aşamasına geçeceğiz. O pişme aşamasını zaten bir video çekmişim. Tekrar bir video çekeceğim. O diğer videolarımdan izleyebilirsiniz. Kesim aşaması ve parçalaması bu kadar.